Kayda Değer'den herkese merhaba. Bu hafta birçok kişinin bilgi sahibi olduğu, bazılarımızın göz ardı ettiği bir konuyu işleyeceğiz. Ama aslında hayatımızda çok önemli bir yeri olan G D O konusunu işleyeceğiz. Ben sorularıma geçmeden önce konuklarımızı tanıyalım diyorum.
Merhaba, ismim Cansu Özdemir.
Hoş geldin.
Sabancı Üniversitesi Moleküler Biyoloji, Genetik ve Biyomühendislik öğrencisiyim. Azılı bir G D O savunucusuyum.
Haydi bakalım, göreceğiz şimdi ne kadar savunuyorsun. Seni de tanıyalım.
Merhabalar, Burak Meti, İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Tekrar hoş geldiniz. Ben sabırsızlıkla bekliyorum sorularımda, cevaplarımı, her şeyi şu an çok heyecanlıyım program için. Ee, bize G D O'nun ne olduğunu anlatarak başlayabilir misiniz?
Başlayalım. G D O açılımında olduğu gibi genetiği değiştirilmiş organizma ama aslında en çok tartışma konusu olan genetiği değiştirilmiş yiyecekler, G D Y olan kısmı. G D O ilk olarak bakteride bin dokuz yüz yetmiş üç yılında E. coli dediğimiz en çok kullanılan bakteride, en basit bakteri türüne Salmonella geni enjekte edilmesiyle yeni özellikler katılıyor. bin dokuz yüz yetmiş sekizde ilk kez bu bakteriden insülin üretilmesi sağlanıyor.
Hı hı.
Genentech diye ilk G D O'yu işlemeye başlayan şirket aracılığıyla. Sonra bin dokuz yüz seksen altıya geldiğimiz zaman ilk bitkide G D O gözleniyor. Bu da donlara karşı, yani don olayına karşı, e, ölmemesi sağlanan bir domates icat ediliyor diyeyim.
Hı hı.
İcat edilmiyor aslında. E, böyle bir şey geliştiriliyor. bin dokuz yüz doksan dörtte bu ilk kez piyasaya sürülüyor. Yani G D O dediğimiz şey aslında yoktan var edilmiş, mutant bir canlı değil.
Hı hı.
Aynı canlının spesifik genleriyle oynanmış, bir iki geni değiştirilmiş, işte böceklere karşı direnç geni, dona karşı direnç geni, daha çok verimle ilgili olabilir, vitaminle ilgili olabilir. Bu tarz ürünlere G D O'lu ürünler deniliyor.
Verdiğin tarihlere bakarsak çok da yeni bir şey.
Çok yeni bir teknoloji, evet. Yani bin dokuz yüz doksandan sonra tam anlamıyla kullanılmaya başladı diyebiliriz. Son yirmi yılın olayı diyebiliriz aslında G D O için.
Hı hı.
Zaten genetik mühendisliği çok yeni bir bölüm olduğu için, çok yeni bir alan olduğu için hani ellilerin sonuna kadar D N A yapısını bile bilmediğimizi düşünürsek hani yetmişlerde başlayıp doksanlarda peak yapan, şu anda da aynen gelişmekte olan bir teknoloji.
Şu anda gelişmekte devam eden. Ee, şu anki metotlara ve G D O'yu karşılaştırırsak ne diyebiliriz?
Yani sen başla istersen.
Yok, başlayalım.
Yok yok sen başla.
Tamam. E, yani şu anki metotlarda organik metotlar var. Bir çok şu anda revaçta olan organik, e, uygulamalar var. Tabii ki bu en iyisi. Yapabilirsek organik her zaman çok iyidir. Yani hiçbir tarım ilacına, hormona, G D O'ya gerek olmadan organiğe erişme imkanımız varsa bu çok güzel ama organik çok kısıtlı.
Hı hı.
Çünkü ürün verimi çok az. İşte tarım ilacı yok, hormon yok, hiçbir şey yok. Ve böceğe karşı bile dirençli değil mesela. Tarım ilacı felaket bir konu.
Hı hı.
Hani bu gerçekten şu anda nasıl bunları bilerek tüketmeye devam ediyoruz bilmiyorum. Her bir meyve yediğimde bile içim acıyor. Çünkü tarım ilaçları direkt kanserojen özellikleri olan, çok ciddi alerjik şeylere neden olan bir yöntem ama tarım ilaçları şirketleri çok zengin olduğu için algı yönetimi çok başarılı.
Maalesef öyle. Birazdan zaten o bilinç konusuna da değineceğiz.
Bunu Evet, zaten algı yönetiminde önemli bir yer taşıyorlar. Diğer tarafta da G D O var.
Hı hı.
Yani karşılaştırırsak şöyle, tarım ilacı okey böcekleri öldürüyor ama böceği ya da yabani otları öldüren tarım ilacı bize neler neler yapmaz uzun yıllar vücudumuzda biriktiği zaman, şimdi kırk sene elli sene.
Ama aynı soruyu G D O için de sormak şey yani geçerli değil mi?
Doğru.
Sonuçta <laughs> yani G D O dediğimizde bir noktasıyla, yani yanlış biliyorsam düzelt, ee, böcekleri salmak için bitkilerin genlerine farklı şeyler, sekanslar koyuluyor.
Evet. Aynen öyle.
Yani dolayısıyla aynı fonksiyonu bitkinin kendisi yendiğinde de gözlemlemek mümkün. Zehir, yani şey böcek ilacının fonksiyonu.
Şimdi orada şunu umut ediyoruz diyeyim. Bitkiyi yediğin zaman bunun genetiğinin sana, senin genlerine karışması çok zor bir şey. Zaten bir canlı türünün genini başka bir canlıya enjekte etmek için çok ciddi bir teknoloji gerekiyor. Çok ciddi paralar harcanıyor buna ki çoğunda başarısız oluyor. Bizim yiyip de midemize giren şeyin genetiğini almamız, hani o zaman yediğimiz ineğin de gen-, genlerinin bize etki etmesi gerekirdi atıyorum. Yani bunun tabii ki uzun vadede bilmiyoruz sonucunu ama kimyasalı gerçekten bizzat tüketmek, yani bir hormon kullanıldığı zaman bitkide bu hormonun bize de etki edeceğini biliyoruz. Yani bizzat vücudumuza etki edecek, kanımıza karışacak, bunu biliyoruz.
Hı hı.
Ama genlerinin ne kadar bize etki edeceğini tahmin edemiyoruz. Çünkü yediğimiz şeyin genetiğiyle bizim genetiğimizin hani birleşmesi, merge olması için çok ciddi bir teknoloji lazım.
Hı hı, hı hı. Anladım. Ya ama bu konuda mesela şey, e, yani dünyada kitlesel arı ölümleri oluyor.
Hı hı, hı hı.
Duymuşsundur. E, yani bu noktada mesela araştırmacılar şey, yani başlıkları sıraladıklarında mesela G D O da göze çarpıyor. O şöyle bir şey söyleniyor. E, B T denen bir madde var.
Hı hı.
Bu neydi? Bacillus thuringiensis, bir bakteriden alınan bir gen.
Evet.
Ve bu şey e, böcek salmak için bitkilere konuluyor. Fonksiyonunu da şöyle anlatılmış. Tüketildiğinde bitki böcek tarafından e, midesinin içerisindeki reseptörlere tutunuyor. İştahını kapatıyor.
Hı hı.
Yani bir yandan hani bir, bir metabolizma yavaşladığı için zayıf düşüyor şey böcek.
Hı hı.
Bir yandan da midenin iç duvarını zarar vererek midesindeki bakterilerin böceğe sıçramasını sağlıyor.
Hmm.
Şimdi bu normalde böceklere karşı etkili.
Hı hı.
Ama arılar da bu bitkilerin polenlerini tükettiği için oradan besleniyor, oradan etkileniyor ve insanlar, yani bilim adamları şunu söylüyor.
O da etkili.
Hani direkt ölümlere birebir sebep olmuyor ama arı popülasyonunun zayıflamasında, bireylerin zayıflamasına sebep oluyor. Ve hani kendi direkt biyolojik düşmanları, işte virüsler, bakterilere karşı zayıf düştüklerini söylüyorlar. Yani burada şey sıkıntısı var bence.
Bir şey yaparken tabii.
Biraz daha test edilmesi gerekiyor, biraz daha izlenmesi gerekiyor.
Yani daha çok gelişmesi ve daha spesifik hedefe yönelik işte mesela arıya değil ama e, daha çok böyle bitkileri yiyen böceklere karşı olması gerekiyor. Bu teknoloji de gelişecektir. Ama hani alternatifi böcek ilacı olduğu sürece bence G D O daha tercih edilesi. Çünkü böcek ilacı da öldürüyor.
Hı hı.
Böcek ilacı bize de tüketen insanlara da zarar veriyor. Hayvanlara da zarar, aslında hayvanlara da çok ciddi bir zarar var. Hani bu çok göz ardı ediliyor ama böcek ilaçlı şeyi tüketen hayvanlarda da aslında çok ciddi sıkıntılar meydana geliyor.
Tabii.
Ya da işte antibiyotik vesaire uygulamaları tavuklarda özellikle çok fazla var.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunu mesela ilaç dayamak yerine diyeyim tavuğa, tavuğun daha hızlı büyümesi ya da balıklarda çok fazla var özellikle sazan cinsinde.
Hı hı.
Hı hı.
Hani kendinden, kendi genetiği sanki buymuş gibi hani olabilir. Sonuçta zaten evrimsel açıdan da işte survival of the fittest, yani daha güçlü olanın doğal seleksiyonu tutunması var. Hani belki akışına bıraksak zaten belki iki yüz, üç yüz, belki bin yıl sonra böceğe dirençli olan bitki tutunacak.
Yani senin de dediğin gibi zaten bunları daha böyle ilerleyen gelişmiş teknolojilerle herhalde daha ilerleyen senelerde konuşabileceğiz diyelim.
Onun yerine gen aktarıyoruz. Tabii. Yani sırf ben bölüme başladığımdan beri o kadar çok şey değişti ki hiç olmayan, adını bile duymadığınız işte CRISPR-Cas gene editing yöntemi, genle oynama yöntemi.
Hı hı.
Ben bölüme başladığımda yeni yeni böyle adı duyuluyordu. Şimdi ben mezun olmak üzereyim ve şu anda çok mesela revaçta bir yöntem. Hani herkes labına almaya çalışıyor bu yöntemi.
Hı hı.
Daha çok şey değişecektir. Yani biyoloji çok dinamik bir alan o anlamda.
Tabii. E, ilerleyen zamanlarda herhalde bunları daha detaylı bir şekilde konuşabileceğiz.
Birkaç ay sonra bile çok yeni bir şey çıkabilir. Mesela işte dediğine e, yönelik olarak mesela arıyı etkilemeyecek bir şey geliştirebilirler belki bile atıyorum.
Hı. Ama işte bu noktada şeyi de düşünmek gerekiyor. Yani ben G D O'nun olması gerektiğinden daha ticarileşmiş bir teknoloji olduğunu düşünüyorum.
Hı
Yani şu sebeple e, özellikle Amerika'da çok fazla kullanılıyor, çok fazla tüketiliyor.
hı. Hı. Çok.
E, yani bu noktada hani bunun e, izlenmesi, takibi ve test aşamaları. Yani devlet veya yetkili kurumlar tarafından çok düzenli yapılmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Hani
Ya, Amerika'da yapılıyor olabilir. F D A o konuda çok sıkı. G D O konusunda da öyledir muhtemelen.
ama
Ben ilaç anlamında biliyorum.
anladım. Yani benim gördüğüm tartışma pek onu yansıtmıyor ama yani bu E P A, Environmental Protection Agency, senin dediğin Tarım Bakanlığı ve bir yanılmıyorsam bir kurum daha vardı, adını hatırlamıyorum.
Hı hı. Hı.
Yani çok ciddi tartışmalar yapıyorlar kendi aralarında. Çünkü tarım dediğimiz olay işte çevreyi de etkiler, işte küresel ısınmaya da etkiler, insan sağlığını da etkiliyor.
Evet.
Yani teknik olarak dünyadaki her şeye etkisi var.
Evet.
Bir yandan da kaçınılmaz lobicilik faaliyetleri var. Yani kurumların içerisine de sirayet ediyor bu.
Hı hı.
Ya bu noktada mesela Avrupa'da e, Avrupa'nın bir bütün olarak bir tepkisi buna karşı yok. Ama bireysel olarak ülkelerin yasakları var. Yani işte mesela Almanya, Polonya,
Hı hı.
Evet, bunu soracaktım.
Fransa.
Hangi ülkede yasak, hangi ülkede serbest bu arada?
Yani benim bildiğim kadarıyla çoğunluğu Avrupa ülkeleri oluşturuyor.
Hı hı.
İşte daha yeni Polonya yasakladı diye biliyorum.
Hı hı.
E, Fransa, Almanya var, Lüksemburg var. Onun haricinde senin bildiğin...
Ee, Türkiye'de
Türkiye.
Ha aynen.
tamamıyla yasak. iki bin dokuz itibariyle bizim üniversitelerdeki seralarda, kendi laboratuvarımızdaki saksılarda yetiştirmemiz bile yasak. Benim şu an laboratuvarında çalıştığım Selim Çetiner mesela G D O konusunda gerçekten Türkiye'de çok önemli bir yere sahip. Ee, ama iki bin dokuza kadar G D O çalışmaları yaparken Türkiye'de tamamen ya, çünkü genin bulaşıcı olduğuna inanılıyor ki öyle bir şey gerçekten çok zor gen aktarımı.
Hı hı.
Yasak olunca biz şu anda ha, şöyle laboratuvarda genetiği değiştirilmiş organizma hücre elde edebiliriz. Ama bunu doku kültürüne, saksıya taşıdığımız anda burada bir yasak var. Çünkü işte doğaya karışır, onun poleni yayılır gibi bir algı var.
Hı hı.
O yüzden Türkiye'de aslında işte Mısırlardaki G D O bilmem ne yok. Yani ülkeye girişi, ülkede üretilişi tamamıyla yasak G D O'nun.
E, Şimdi dünyadaki yasak bölgelerden, serbest bölgelerden bahsettik. Dünya dışı gezegenlerde gerçekleşen aktivitelerin e, G D, G D O payı nedir?
Yani yani bu konuda e, özellikle NASA'da yani çeşitli çalışmalar yapılıyor şu şekilde. Yani sonuçta Mars'ta dahil olmak üzere birçok gezegeni dünyalaştırma işte e, aynen kolonileştirme faaliyetleri planlanıyor.
Kolonileştirme.
Bunun bir parçası da bitki örtüsü oluşturulması ve aynı zamanda tarım. Sonuçta orada bir sürdürülebilir yaşam kurulması amaçlanıyor. Ya bu noktada e, atmosfer, işte toprak yapısı yani çevre faktörleri çok saldırgan, çok uç noktalarda.
Hı hı.
Dolayısıyla bitki yani dünyadan aldığımız bitkiler buraya uyum sağlamaz. G D O'nun böyle büyük bir avantajı var aslında. Bu tarz hani sıkıntılı noktalarda e, yaşamını bir, bir bitkinin yaşamını sürdüremeyeceği yerlerde G D O o bitkiyi yaşanabilir, yaşayabilir hale getirebilir.
Hı hı.
Getiriyor da hatta.
Hı hı. Hiç.
Ama işte dediğim gibi yani bunun bir şeyi de var, karşılığı da var, bir sonucu da var. Yani insan sağlığına, çevre sağlığına geri dönüşü olmayan şeylerde de bulunabilir, etkilerde de bulunabilir.
Ya evet, şöyle bir dezavantajı var. Çok yeni bir teknoloji ve mesela bir ilaç piyasaya sürüldüğü zaman beş yıllık testlerden geçiyor atıyorum. beş yıl boyunca kullanan hastada bir şey olmadığı biliniyor.
Hı hı.
Ama on yılın testi yapılmamışsa daha zaten işte altıncı yılında piyasaya sürüldüyse ki böyle şeyler var. Bir tansiyon ilacı beş yıllık testten geçmiş, on yıllık testten geçmiş, on beş yıldır kullanan adam ani kalp durmasından ölüyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani ilaçlarda tamam, tarım ilaçlarını öyle böyle biliyoruz. Bizi kanser yapıyor bilmem ne.
Hı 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 hı.
Bunların sonuçlarını gözlemliyoruz çünkü yani yüzyıllardır artık bu şeyler işte ya da D D T dediğimiz böcek ilaçları hani bin dokuz yüzlerin başından beri yaygın. Hani G D O'nun şu anda tahmin edemediğimiz elli yıl sonra, yüz yıl sonra bir sonucu çıkar mı çıkmaz mı o konuda haklısın, hiçbir şu anda öyle bir şey öngöremeyiz.
Hı hı.
Çünkü teknoloji otuz yıllık, hani nasıl
Evet.
Evet.
test edeceğiz?
Ama yine de birazcık dikkatli davranıyor bu konuda yani genetik enstitüler. Çünkü yani adını lekelemek istemezler. Ya da mesela özellikle bitkide, şimdi bakteride çok kolay.
Hı hı.
Gerçekten gen aktarımı da çok kolay. İşte bir bakterinin insülin üretmesini bile sağlamak çok kolay ama bitki olduğu zaman apayrı ya da memeli zaten çok kompleks bir canlı.
Hı hı.
Hani çok dikkatli ilerleyeceklerdir ama otuz yıl sonra ne olur onu bilemiyoruz.
Şimdi avantaj dezavantaj demişken e, G D O'nun şu anki tarım uygulamalarına göre avantajları veya dezavantajları nelerdir?
Yani benim aklıma ilk gelen dezavantajı hani e, bir siyasi çıktı olarak e, bu tohum, yani sonuçta bu tohumlar kısır tohumlar.
Evet.
Tekrar tekrar üretile yani tohumları tekrar tekrar üretilemiyor.
Hı hı, üretilemiyor.
Sizin, bir çiftçinin gidip onu satın alması gerekiyor.
Hı hı.
E şimdi bu da bir ne oluyor? Satan kişinin satın alan kişiye hegemonyası oluyor.
Hı hı.
Yani ister istemez bu siyasi olarak kötü kullanılabilir. Örnek vermek gerekirse atıyorum bir firma Afrika'da bir ülkeyi eğer pazar, pazarını kontrol edebiliyorsa, alabiliyorsa bir yerden sonra kendi çıkarları uğruna kullanabilir.
Hı hı.
Ya olabilir, böyle bir ihtimal söz konusu.
Ya evet, olabilir. Çok da olası.
Evet.
Çünkü gerçekten dediğin gibi tohum kısırlaştırıldığı zaman çiftçi onu bir kere al, elli sene, yüz sene aynı tohum, aynı yavruları tekrar tekrar şey yap, yapamıyor.
Hı hı.
Ama şöyle de avantajları var. Mesela hani Afrika'da bu yapılmış bir şey. E, altın pirinç deniliyor. Afrika'da çok fazla bir şey yetişmiyor ama pirinç çok tüketilen bir yani sebze. Ama A vitamini bakımından çok fakir. Dolayısıyla A vitamini bakımından fakir olan bölgelerde körlük özellikle çok yaygın ve Afrika'da bu bir dönem çok yayılıyor. Daha sonra bu altın pirinç, A vitamini üretmesi sağlanan bitki yayıldığı zaman yani daha turuncu, hatta böyle rengi bile farklı, daha besleyici. Çünkü yani Afrika'da multivitamin haplarını her gün düzenli alın diye bir şey yapamazsınız, mümkün değil.
Tabii. Maalesef.
O yüzden böyle bir şey geliştirilmiş. Bunu tükettikleri için de bu eksiklik gideriliyor mesela. Hani evet, tabii ki çok ticari anlamda sömürülebilir bir teknoloji çünkü kısır dediği gibi tekrar tekrar alınması lazım ama ilaç şirketleri de yapıyor bunu. Hani ilaç şirketleri de bağımlı hale getiriyor ve dünyada yani Hindistan'dan Kanada'ya aynı şirketlerin aynı ilaçları hormon olarak ya da böcek ilacı olarak kullanılıyor. Hani orada da çok ciddi bir tekel var işte. Ama mesela şöyle de adımlar var şimdi, işte Bayer'in Monsanto'yu, G D O konusunda önemli bir şirketi bir ilaç firmasının satın alması düşündürücü mesela.
Hı hı hı.
Acaba bu yönde bir kayış mı var?
Hı hı.
Acaba ilaç şirketleri de hani belki biliyorsunuzdur Philip Morris'te mesela artık sigara tüketimi çok azaldığı için dünya genelinde tütünü nasıl iyi şeylere kullanabiliriz? Tütün üzerinden aşı geliştirmeye başladı. Acaba ilaç firmaları da böyle şeylere kayıyor olabilir mi?
Sevindirici bir haber aslında, evet.
Sorusunu çok sevindirici bir haber o da ayrıyetten.
Hem azalmış olması hem iyiye kullanmaya çalışmaları mutlu etti şu an.
Aynen, yani tütün Tarlaları var sonuçta dünyanın her yerinde Philip Morris'in ellerine patlamaması için ve zaten bütün ülkelerde çok yüksek vergi alınıyor.
Evet.
Böyle bir şeye gitmişler. Hani bunun gibi işte mesela şu anda fareler üzerinde insana aktarılması planlanan dokular, organlar üzerine çalışmalar yapılıyor. Hani etik kısmı bunun çok ayrı tartışmalar, hani çok ciddi denetimden geçmesi gereken, çok ciddi düşünülmesi, tartışılması gereken konu.
Hı hı.
Ama tamamen sadece biyoloji bakımından bakarsak hani organ nakline bu kadar ihtiyaç olan, gittikçe popülasyon artıyor vesaireyken fareler aracılığıyla bizim akciğer belki nakli, işte kalbe kadar gidebilir.
Hı hı.
Böyle şeylerin olması aslında çok sevindirici bir yerde.
Şimdi sevindirici bir şeyler de konuştuk ama merak ettiğim bir şey var. Şimdiye kadar G D O kaynaklı bir, e, hastalık, bir mutant, hani mutasyon, mutant yanlış kelimeyi kullandım ama bir mutasyon gerçekleşmiş mi, gözlemlenmiş mi?
Hmm, yok. <laughs>
Yani hani makalelerde sıkça benim denk geldiğim işte hayvanlar üzerine yapılan testlerde e, kısırlık, karaciğer problemi, ya daha çok organlara yönelik problemleri oldu. Ha bir de şöyle bir araştırma da vardı, çok enteresan gelmişti. Bu gluten intoleransı çok bugünlerde moda olmuş,
Hı hı hı.
Evet, çok moda bu aralar.
e, çok tartışılan bir şey. Yani yapılan araştırmalardan bazıları şey işaret ediyor. Sonuçta dediğimiz gibi Amerika'da çok fazla genetiği değiştirilmiş tarım ürünleri var.
Hı hı. Tabii mısırın yüzde yetmiş sekizi Amerika'da şu anda G D O'lu.
Mısır'da. Hı hı.
Yüzde yetmiş sekizi.
Evet.
Evet.
Çünkü mısır deyince lafını böldüm.
Hı hı.
Ee, akla haşlanmış mısır olarak mısır ne kadar tüketiliyor ama mısır yağı, mısır unu o kadar çok aslında kullanılan bir sebze
Evet. Çok kullanılan bir şey.
Hı hı.
ki yağ olarak özellikle. O yüzden öyle bir şey.
İşte bu artan gluten intoleransını genetiği değiştirilmiş organizmalara bağlıyorlar genelde.
Hmm,
Yani bunun araştırılması gerektiği, hani sonuçta insan besin zincirine çok ciddi miktarlarda bir anda girmeye başladı.
tabii.
Ve hani bu tarz alerjik alerjik reaksiyonlarda bir anda artış gösterdi. Yani bunun arasında mutlaka bir ilişkinin olması gerektiği veya olur varsa bunun ortaya çıkarılması gerektiğine dair şeyler var.
Hı hı. Evet. Kesinlikle araştırmaya değer.
Ee, ne diyeyim, öneriler var.
Hı hı.
Ee,
Araş...
Yani ama şimdiye kadar bunu söylemekten çok keyif alıyorum. Şimdiye kadar işte yirmi beş otuz yıldır tek bir, özellikle bizim hocamızın da bunu söylemekten tek bir öksürük, tek bir boğaz ağrısı G D O ile ilişkilendirilmemiş, henüz kanıtlanmış bir şey yok.
doğru. Hı hı. Evet.
Ha, bu olmayacağı anlamına gelir mi? Hayır. Özellikle şu da çok önemli. Sürekli Selim Hoca'dan alıntı yapıyorum. Ee, her G D O birbiriyle aynı değil. Ben şu anda bütün işte mısıra da, bakteriye de, fareye de kefil olamam. Çünkü mısırda hiçbir e, dezavantaj ortaya çıkmaz ama şeker pancarında çıkacağı tutar.
Hı hı.
Yani bunu bilemeyiz mesela.
Bile, bilemeyiz, evet.
İşte o ekolojik dengeye ciddi zarar verir falan filan. E, o yüzden Yani evet, dediğin gibi uzun süreli araştırmalarında ne çıkar karşımıza bilmiyoruz ama yirmi beş otuz yıldır hiçbir vaka şu ana kadar yok.
Yani net bir vaka yok.
Ama tarım ilaçlarıyla var mesela. Tarım ilaçlarından dolayı kanser, işte ani kalp durumuna, sinir sistemini özellikle bunlar. Çünkü böcekleri öldürmesi de bu şekilde oluyor genellikle. Bunu da doğayı taklit ederek yapmışlar. İşte bitkilerde nikotinin amacı da böceklerin sinir sistemini etki edip felç edip ölüme götürmesi.
Hı hı.
Yani böcek ilaçları da onların sinir sistemini etkilerken bize tamam belki böceğin ihtiyaç duyduğu doz küçük olduğu için bizde de küçük ama birike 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 özellikle balıklarda bu işte bir küçük balık büyük balığı büyük balık küçük balığı yer gibi şeyde birike birike vücudumuzda biliyoruz bir sonuca yol açtığını.
Aynen.
Evet, o da belki açar, belki de açmayacak ama böyle gidecek, onu da
İşte ilerleyen zamanlarda onları da görmüş olacağız büyük ihtimalle.
göreceğiz.
Şimdi ikinizin de bu konu hakkında çok fazla bilgisi var. Hani bize de paylaştınız, çok güzel şeyler söylediniz. Genel kamuoyunun G D O'ya bakış açısı ne sizce?
Yani bu noktada ben Cansu'yu takdir ediyorum çünkü yaptığı iş zor. Yani insanlar genelde kötü bakıyorlar bu
<laughs> Kötü çünkü.
Hı hı.
işe. Yani e,
Ben de genel algı olarak kötü bakıldığını duyuyorum hep.
Hı hı.
yani ben de çok sıcak baktığımı şey söyleyemem ama yani şöyle, ya bu teknoloji değerli ve ileri götürülmesi, araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Ha, bu noktada yapılması gereken kesinlikle izleme ve test aşaması, aşamasının daha ne diyeyim, e, daha sağlam, daha sıkı, daha derinlemesine yapılması gerektiği.
Tutulması gerektiği.
Ama bu teknolojinin ileri gitmesi gerekiyor çünkü yani bugün dünyada artan bir nüfustan bahsediyoruz, azalan bir tarımsal alandan bahsediyoruz.
Hı hı.
Çölleşme, işte su sıkıntısı, bu tarz e, ileriki zamanlarda karşılaşacağımız ciddi sıkıntılar var. Bu noktada G D O çok iyi bir çözüm olabilir.
Hı hı.
Ee, onun haricinde dünya dışı aktivitelerde da bahsettiğim gibi kullanılabilecek bir araç. Ee, hastalıkları, sağlıksızlığı, yani az beslenmeyi, bu tarz çok ciddi problemlere çözüm olabilir. Ondan e, yani topluma, insanlara daha net, daha sade, daha basit ama hani bilimsel e, verilerin yani bence kurum, devlet kurumları tarafından verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bu işi özel sektöre bırakmak veya bireylerin inisiyatifine bırakmak bir noktasıyla geri düşmek, yani günün trendini takip ede- edememeye son şey verebilir, netice verebilir.
Gözü kör bir şekilde.
Ee,
Çünkü yani çok kötü bir bakış açısı var. Özellikle yasak olduğu ülkelerde zaten bu yüzden yasak oluyor genelde.
hı hı.
Mesela şöyle bir video var Amerika'da sanırım. Evet, Amerika'daki bir protesto sırasında G D O'ya hayır diye pankartlar var insanların elinde. Çeken kişinin yaptığı basitçe şu, yanlarına gidip G D O ne demek diye soruyor.
Birçoğu açılımını bile bilmiyor. Birçoğu açılımını biliyor ama tam olarak neyden bahsettiğini bilmiyor. Yani nelerden bahsediyoruz? Okey, genleri değişiyor ama ne oluyor?
Şimdi bunu soracaktım sana. Hani bilinç açısından ne durumdayız?
Yani kesinlikle bilinmiyor.
İnsanlar...
Sonuçta ben de bölüme başlayana kadar çok bir şey bilmiyordum. Karşıma çıkan haberlerde G D O'lu mısır bizim genlerimizle oynuyorlar falan filan.
Hı hı hı.
Yani sanki bitkinin geniyle oynamak bizim genimizle oynamakmış. Biz mutant canlılar olacakmışız gibi. Ama birçok karşı çıkan insan gerçekten hani bugün mesela ben X yöntemini bulsam beş dakika sonra Facebook'ta beş yüz kişi X'e hayır diye grup oluşturur ama bunun sadece kırkı belki okumuştur X aslında ne diye.
Evet.
G D O'da da biraz böyle bir şey oldu. Birazcık yani çok şey olacak, politik olacak ama, e, ilaç şirketlerinin yine ben burada onları suçluyorum. Çünkü çok ciddi algı yönetiminde rol oynadıkları biliniyor. Çünkü G D O işlerine gelmez.
Hı hı.
Yani siz şu anda dona karşı ya da başka bir işte kuraklığa karşı ki Burak'ın dediği gibi şu anda dünya üzerindeki tarım alanlarının yüzde onunda sadece tarım yapılabiliyor.
Hı hı.
Ki bu da her şeyi her yerde yetiştiremiyoruz. Şu an Türkiye'de atıyorum tropikal iklimde yetişecek bir şey yetiştirirseniz bu ticareti de çok ciddi etkiler. Bunun hormonun bilmem nesini satan şirketi de çok ciddi etkiler.
Tabii.
İşlerine gelmez. Bu, o yüzden özellikle böyle Greenpeace gibi işte çevreci kuruluşlara ciddi paralar yedirildiği, bunların algı yönetimiyle ve bunların da işte Facebook'tan tutun işte change nokta org falan filan gibi şeylerden protestolara yol açtığı biliniyor.
Hı hı.
Bence genetikle, özellikle biyoteknolojiyle, G D O ile ilgilenen şirketlerin buna çok ciddi bir bütçe ayırması gerekiyor. Kamuoyu çok önemli. Yani siz istediğiniz kadar kendi kendinize hayır işte zarar yok falan deyin ama bunu halka yansıtamadığınız sürece, onların bakış
Hı hı.
Evet.
açısını değiştiremediğiniz sürece çok bir anlam ifade etmeyecektir. Ama onlar da o şekilde bir pazarlama şeye çok şu an vakit ayırmıyorlar sanırım ya da bütçe ayırmıyorlar ya da bilincinde değiller, hani olan ülkeler yeter.
Bilincinde olmamak aslında biraz şey, çünkü çok o yargı çok genel, hani böyle G D O, I O kötü bir şey.
Evet.
Hani çok fazla insanlarda bu
Evet. Çok.
Hı hı.
yargı var. Ama neden?
Yani Türkiye'de yasak olması tamamen bu yüzden. Zaten hani şu anda çok ciddi bir haftalık bile bir şey olsa hayır G D O iyidir, bütün kanallarda bunun pazarlaması yapılsa algı tekrar başka bir yöne kayacaktır. Hani bu çok belli.
Hı hı.
Ya da işte tarım ilaçları şirketleri yavaş yavaş propagandalarından vazgeçtikçe değişecektir algı ama eğitim, yani her şeyin başı eğitime
Hı hı.
Sence algı değişmeli mi?
bağlayacağım.
Sence değişmeli.
Yani tabii ki değişmeli, en azından ya herkes desteklemek zorunda değil. Burak bu konuyu çok iyi biliyor ve yüzde yüz katılmıyor mesela.
Sence değiş etkilememeli mi?
Yani ya bence insanlar biraz daha temeli sorgulamalı. Hani önemli olan o.
Evet.
Sorguladıkça yani hem bu hem bilimin ilerlemesini hızlandırır hem de şey yani bugün olumlu veya olumsuz olmak zorunda değil. Önemli olan insanların bu etkileşimden kendi payına ne düşeceğini anlamaları.
Ya
Evet.
Buna karşı bir tepki vermeleri.
araştırmak lazım.
Evet.
Hı.
Evet, yani hani dediğim gibi bilgi sahibi olsun, karşı olup olmayacağına kendisi karar versin ama herkes karşı diye işte birisi karşı olmak zorunda hissetmesin kendini.
Aynen öyle. Evet.
diye düşünüyorum.
Katılıyorum.
Daha çok araştırıp ona göre hareket etmemiz gerekiyor.
En azından daha çok araştırma, daha çok bilgilendirme çalışması kesinlikle yapılması gerekiyor.
Son olarak söylemek istediğiniz bazı şeyler var mı?
Son olarak yani, yani G D kötü bir şey değil.
Aslında çok güzel şeyler paylaştınız. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben yok biz teşekkür ederiz.
Ben, ben paylaşacak böyle bir mecra bulabildiğim için çok mutluyum gerçekten.
Yani böyle bir
Çünkü genelde aksi yönde çok fazla kaynak bulabiliyorsunuz da böyle bu yöndeki şeyleri çok fazla duyuracak maalesef olanağımız olmayabiliyor.
Hı hı. Ya aslında sağlık açısından çok fazla bir şey söylemedik ama
Ben size teşekkür ediyorum.
Hı hı, yani
E, söylemek istediğin bir şey varsa söyle tabii.
eee, ya aslında negatif açıdan söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Hatta yani benim bölümümle alakalı direkt G D O'yu kullandığımız bazı şeyler de var yani ondan insan bir şey yapıyor hani tereddüte düşüyor.
hmm,
Hani yemek açısından bu kadar zıtlaşabiliyorken işte aynen medikal anlamda veya farklı anlamda çevre anlamda.
nasıl teknolojik anlamda kullanılıyor?
Sağlık açısında aslında hani sağlık açısından konuşmak gerekirse ben kendim hani çok fazla bilgim yok. Sizden bugün çok güzel şeyler öğrendim ama hani genel olarak böyle bir hani sağlık hani G D O'lu olmaz yok sağlığına kötü öyle bir öyle bir algı olduğu için
Hı,
Hı hı hı
insanlarda
evet.
hı.
de biraz önce de konuştuğumuz gibi yani.
Ama ilaçlarla ilgili nedense yok. Çünkü alışılmış şeyi insanlar tercih ediyor. Biz yıllarca tarım ilacı, ya tarım ilacında gerçekten denetleme belli ülkelerde çok kim kime dumduma.
Evet,
Yani sadece çiftçiye güvenmek durumundasın. Kutunun üstünde işte seyrelt diyor sana bir litreye on mililitre koy vesaire diyor.
Hı hı.
Ama çiftçi bunu ne kadar yapıyor, ne kadarını dikkat ediyor. Sadece boca mı ediyor, ne böcekler ölsün falan diye böyle gözü dönmüş bir şekilde bilmiyoruz. O yüzden bunun da hani çok ciddi denetlenmesi vesaire gerekiyor yani.
evet gerekiyor.
Arkadaşlar tekrar çok teşekkür ederim. Size bugün çok güzel
Biz teşekkür
Teşekkür ederim.
şeyler kattınız bana ve umarım seyircilerimize birçok şey katmışızdır.
ederiz.
E, Kayda Değer'den bu haftalık bu kadar. Eminim güzel şeyler iletmişizdir size. Haftaya tekrar görüşmek üzere.